Tarih boyunca savaşçılar vahşi doğayı yanlarına çağırdı. Ama yalnız savaşmadılar. Yanlarında güçlerini, vizyonlarını ve kalplerini yönlendiren hayvanların ruhları vardı. Bu bağlar sadece birer sembol değildi, insan ile doğa, beden ile ruh arasında kutsal bağlantılardı. Peki bu savaşçılar neden bu yoldaşları aradılar? Ve bu ruh hayvanları onların yolunu nasıl şekillendirdi? Bir ruh hayvanı, bireyin içsel niteliklerini ve kişilik özelliklerini sembolik olarak temsil eder. Rehberlik, bilgelik ve destek sağlar. Farklı kültürlerde köklü bir geçmişi vardır ve modern ruhsal uygulamalarla kişisel gelişim süreçlerinde önem taşır. Ruh hayvanları genellikle koruyucular veya rehberler olarak görülen, dünyanın dört bir yanındaki savaşçı kültürlerin merkezinde yer aldı. İskandinavlar savaşçıları yenilmez kılacak güçteki hayvanların ruhlarını barındıran Hamr adı verilen bir ruh formuna inanıyordu. Yerli Amerikan kabilelerinde ruh hayvanları bilgelik, cesaret veya dayanıklılık gibi kişisel özellikleri sembolize ediyor ve geçiş ritüellerinde ya da ihtiyaç anlarında çağrılıyordu. Ama bu hayvanlar sadece birer yoldaş değildi. Onlar savaşçıları fiziksel, zihinsel ve ruhsal olarak dönüştürdüler. Şimdi bu kutsal bağlardan üçünü inceleyelim: ayı, kartal ve at.
Vikingler için ayı yalnızca bir hayvan değil, güç ve hayatta kalma iradesinin yaşayan bir simgesiydi. Berserk adı verilen savaşçılar, ayının ruhuyla birleşmek için ayı postu giyer ve bu bağla savaş alanına adım atarlardı. Berserker kelimesi bile ayı postu giymek anlamına gelir. Bu savaşçılar adeta bir ayının öfkesini ve gücünü bedenlerinde taşırdı. Ayılar İskandinav tanrılarının güç sembolüydü. Örneğin ayıların koruyucu doğası Thor'un cesareti ve gücüyle eşleştirilirdi. Ayı, Ragnarök, Kıyamet Savaşı, zamanında doğanın gücünü temsil ederdi. Hayatta kalma, yıkım ve yeniden doğuş. Ayı rünlerinin Vikingler için koruma ve avcılıkta başarı getirdiğine inanılırdı. Berserkler, savaş öncesinde ayı ruhuyla bağlantı kurmak için ritüeller düzenlerdi. Meditasyon, savaş şarkıları ve kurban ayinleri. Savaş alanında ayının gücüyle birleşen bu savaşçılar acıyı hissetmeyen, korkuyu tanımayan ve yalnızca zafer için savaşan efsanevi figürlere dönüşürdü.
Bir ayı kadar güçlü olmak, aynı zamanda savaşçının kendi köyünü, ailesini ve halkını koruyabilme yeteneği anlamına gelirdi. Bir Viking savaşçısı, ayının ruhunu çağırarak yalnızca savaşta değil, yaşamda da dayanıklılığın ve cesaretin örneği oluyordu. Ayı ruhu, savaşçının sadece düşmanlarına karşı değil, doğanın çetin koşullarına karşı da galip gelmesini sağladı. Kuzeyin karanlık ormanlarında yankılanan her zafer çığlığı bir ayının kükreyişi gibiydi. Sadece başlangıç. Çünkü her savaşçının bir ruh hayvanı vardır ve her ruh hayvanının anlatacak başka bir hikayesi.
Şamanlar geleneksel anlamda savaşçı değillerdi. Ancak halklarının manevi omurgasıydılar. Onlar hayatta olanlarla ruhlar dünyası arasında bir köprü kurarak hayvanları rehber olarak kullanırlardı. Bu rehberlerden biri de kartaldı. Kartal yükseklerde uçarak uzakları görme yeteneğiyle şamanların en seçkin müttefiki olmuştu. Kartal ve diğer yırtıcı kuşlar şamanist inançlarda derin sembolik anlamlar taşır. Türklerin kartaldan türeyiş mitolojisinde bir çocuğun ruhu doğmadan önce kartal tarafından yenilir ve şaman olacak kişinin ruhu kartal tarafından yeryüzüne getirilir. Kartal, görüş ve özgürlüğü sembolize eder. Savaşçılar için savaş alanının kaosunun ötesine geçip büyük resmi görmelerini teşvik ederdi. Dünya ağacının zirvesindeki kartal, şamanın rehberi ve gök tanrının gücünü simgeler. Türk hikayelerinde ölmüş bir kahramanın ruhunu geri getirmek için şaman, kartal formuna girer. O zaman kartalın ruhu sadece şamana değil, tüm kabileye rehberlik eder. Hayatta kalışın ve bilgelik yolunun şekillenmesine yardımcı olur.
Atlar Kızılderililerin ruh hayvanlarıydı. Bir savaşçı atının ruhunu onurlandırarak doğanın özüne, özgürlüğe ve savaşa olan bağlarını güçlendirirdi. At, savaşçıyı savaş alanında yönlendirir, ona stratejik üstünlük sağlarken ruhsal bir denge de sunardı. Bu bağ, insan ile hayvanın arasındaki saf güvenin, doğanın içindeki uyumun bir simgesiydi. Yerli Amerikalılar atların gelişini köpek günlerinin sonu olarak tanımlıyorlardı. İlk başta sadece köpekleri vardı. Her yere yürüyerek gitmek zorundaydılar. Ama atlar geldiğinde bir şey değişti. At bu olaydan sonra sadece bir araç değil, bir ruh, bir güç kaynağıydı. At, Kızılderili savaşçılarının ruhunu şekillendiren, ona özgürlüğünü ve bilgelik kazandıran bir yoldaş haline geldi. Belki de atlar ruhsal hayvanları olmak için Kızılderilileri seçmişti ve onların hayatına girmişti.
At, savaşçısına sadece hız ve güç katmakla kalmaz, aynı zamanda onun ruhunu şekillendirir, ona rehberlik ederdi. Onlar için ulaşım aracı halinden çıkmıştı. Artık savaşçılarının ruhunun bir parçasıydı. Onlar özgürlüğün, gücün ve savaşın ruhuydu. Bir savaşçı ve atı arasındaki bağ yalnızca fiziksel değil, ruhsal bir bağdı. Bu ikili sanki tek bir varlık gibi hareket ederdi. Ve işte bu bağ, Kızılderili halklarının en derin kültürel kodlarından biri haline geldi.
Her savaşçı kendi ruh hayvanıyla doğar. Ayının gücünden kartalın vizyonuna ve atın özgürlüğüne kadar. Bu kutsal bağlar insanlık tarihinin görünmeyen ipliklerini dokudu.
Ama sırlar burada bitmiyor. Bir sonraki bölümde kurtların avcı ruhunu ve ejderhaların efsanevi bilgeliğini popüler kültürün ikonik sahneleriyle keşfedeceğiz. Belki de ruh hayvanınız hala sizi bulmayı bekliyordur. Savaşçı ruhunun hayvanı kim olabilir? Cevabını bulmak için yorum yapmayı ve bu yolculuğun bir parçası olmak için abone olmayı unutma.